Arkadaşlar merhaba, Turan ben. A C okulunun konaklamasına geldik Swieqi'de. Can you please remind the name of the one three seven?
One three seven flat two. Yes.
So this is the superior or economic one?
This is superior.
This is superior one. Mutfak güzel arkadaşlar, bayağı. Uh, there is two refrigerator.
No, there's one. This is like uh, yeah.
There is one. Okay. So how many people live in here right now?
Maximum six. Maximum the
Maximum six. Okay. altı kişi yaşıyormuş arkadaşlar maksimum. Ee, internet var evde. Ee, konaklamaların içerisinde şey var arkadaşlar. Ee, klim, klima var ama burada böyle bir fan var. Çok işe yaradığını söyleyemem. Buraya da bir tane pervane koymuşlar. Yolu göstereyim size. O da göstermek istedi. İçeriye geçti. Arkadaşlar bu, bu yoldan geldik. Şu yolu göstereyim. Bu yolun sonunda okul. Ee, bu yolda e, Swieqi, sağ tarafta Triq Il Sidra. Ee, orası da e, Club Class Language School'a çıkıyor arkadaşlar. Düz gidince de Saint John'a gidiyorsunuz. Buradan bu konaklamada okula iki buçuk üç dakikada yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Okulun okuldan çıktıktan sonra yine bir dakikada sahile gidebiliyorsunuz. Okulun karşısı zaten Saint Julian's Paceville. Ee, okulu, okul ve konaklamanın konumu gerçekten çok iyi. Şimdi e, benle buraya gelen okul görevlisi Muhammed, e, Libyalıymış, yeni tanıştık. E, odaları gösterecek ama tabii biz bir şeyler çekmeden önce odalarda öğrenci var mı onu kontrol etmek istedi. Bunun içine ne koymuşlar acaba merak ediyorum ama açıp da bakamayacağım şimdi. <laughs> Başkasının bakmamasından. Ne var arkadaşlar mutfakta? İşte klasik ocak var. Burada bir tane fan var ki bu güzel. Mikrodalga fırın var, kettle var. Şu çekmeceye hadi bakalım ya. Ne var? Çatal kaşık durumları ne? Bakın arkadaşlar, şeyler için, Asyalılar için stick koymuşlar. Güzel, güzel düşünce. Yine birkaç tane öğrenci arkadaş plastik kaşık çatal almış. Bu da iyi bir düşünce arkadaşlar. Bunların böyle elli tanesi falan birkaç euroya satılıyor. Örnek veriyorum, biz bir ara biraz kalabalık yaşarken e, dört e, arkadaş plastik e, çatal kaşık alıyorduk, tabak alıyorduk Lidl'dan. Dolayısıyla bu, burada da alüminyum folyo almışlar. Yine onun gibi e, yemek tabağı. Bulaşık yıkamıyorduk. Her şey plastikte. Hemen çöpe atıyorduk. Öyle iyi. Fırın da var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, burası lavabo desek yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane arkadaşlar dolap var. yedi arkadaş için gayet iyi. Can we check the doors also? Thank you.
All the rooms are open.
Um, Ev büyük arkadaşlar.
This is first room.
So this is for sharing.
Yeah.
İki kişi paylaşıyor. Yine kocaman bir dolap var arkadaşlar. İki kişi için gayet yeterli. Yine evet, odada klima yokmuş arkadaşlar. Böyle bir fan var. Yine yukarıya böyle bir şey koymuşlar. Burada bir tane şey var. Balkon gibi yer var. Bakalım buradan hava eser mi? Apartmanın boşluğuymuş. Bir, bir tane odamız böyle. Can we see the another one please?
Yeah. This is the bathroom.
Okay arkadaşlar, tuvaletimiz şöyle göstereyim. They're sharing.
Yeah. For two rooms only.
Also. Okay. Arkadaşlar iki oda bir tane e, tuvaleti kullanıyor.
This is the private room with a private bathroom.
Arkadaşlar bu da özel oda. E, private odaları. Ama odanın içerisinde tuvaleti var. Burada iki kişilik yatak. Gayet güzel gözüküyor. Oda da güzel kokuyor arkadaşlar. Temizlik yapılıyor belli. Odalar çok temiz. Ve bu, şu an burada insanlar yaşıyor arkadaşlar. Bagajlar var. E, pardon bavullar var. Ona rağmen çok temiz ev arkadaşlar. Hem eşyalar temiz gözüküyor hem evde güzel kokuyor yani temizlik yapılmış. Ha, bu odası boşmuş. Okay. Same setup. Bu odada böyle arkadaşlar. Bir oda daha var evde. Dört oda. Yedi kişi kalıyor. Bir kişi private kalıyor. Okey.
Washing room.
Ha, burada da bulaşık çamaşırlarımızı yıkıyoruz.
Two drying racks.
Hı hı. Bir tane balkon da burada var. Bu şekilde. Okay. Thank you so much, Mohammed, to see us the house today.
Welcome.
So for next we're gonna check what was three seventeen D seventeen.
Mm-hmm. D seventeen. D. Yes.
Okay arkadaşlar, bir tane daha konaklama gezeceğiz. D seventeen. Ee, bir de oraya bakacağız.
Standard apartment.
Orada da orası da standartmış arkadaşlar. Burası Superior. Bir de orayı göstereceğim size. Ee, sorularınız olursa bana mail atabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.